Arkadaşlar, tam olarak bir yıl sonra Roblox'a giriş yapmış bulunmaktayım. V P N'le giriş yaptım. Kendi hesabım falan da gitti ama olsun arkadaşlar. Kendi hesabım gitmedi arkadaşlar. Hala Robux'larım duruyor. Aynı hesaptan çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bir yıl sonra Brookhaven'a ilk defa giriyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Aga be, özlemişim lan. Arkadaşlar çok özledim bu. Oo, sese bak. Arkadaşlar çok özledim oyunu. Arkadaşlar V P N'le girdim. Çok özledim oyunu. Benim karakterim neden böyle? Ha arkadaşlar biliyorsunuz ki benim karakterim böyleydi. Ben bu karakteri yapmak için ne kadar çok uğraşmıştım ya. Evet arkadaşlar, Roblox'a giriş yapmak giriş yapmış bulunmaktayım. Aga be, çok özledim be. Farklı oyunlara da gireceğiz arkadaşlar. Ben ilk öncelikle şeye girmek istedim. O B S Stüdyo'dan arkadaşlar. Ben şeye girmek istedim. İlk önce Brookhaven'a girmek istemiştim arkadaşlar. Brookhaven'a girdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir tane ev yapalım arkadaşlar. Bugra Pro yüz kırk iki arkadaşlar. Hemen gidiyoruz şimdi. Ben şimdi acemi insan olduğum için evi hemen kilitliyorum arkadaşlar. Gidelim şöyle yukarılara bakalım. Özlemişim lan yatak. Sleep. Uy diyor. Neyse arkadaşlar, şaka bir yana. Özlemişim. Gerçekten arkadaşlar. Yatak. Burada da yatak var. Kaç tane yatak var aga? Oo, banka. Severiz. Patlatırız bankayı. Nasıl koyduk lan? Koydum. Nasıl patlatıyorum şimdi? Soydum. Paraları al. Kanka ben kendi... Oğlum ben kendi paramı soydum oğlum. Neyse arkadaşlar hemen gidebiliriz şimdi. Arkadaşlar bu arada benim skinim beyazdı. Ben şey yaptım. Robux'la başka kıyafet aldım. Açılmıyormuş. Açılsana kardeşim. Evet, evime gireni neyse. Ya hadi kapansana, kilitlemişim. Kapan. Tamam arkadaşlar, kilidi bastım eve. Gidebiliriz artık. Abi benim karakter neden böyle gözüküyor ya? Neyse.
Arkadaşlar diğer oyunumuzda da Jenga'ya gireceğiz. Jenga'ya gireceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorum. Onu da çok özledim arkadaşlar. Arkadaşlarımla falan oynuyordum Jenga'yı. Çok eğleniyorduk. Metroda değişiklik olmuş mu? Açıldım. Gir buraya gir. Tamam. Mesela ben evlere gitmek istiyorum. Kardeşim. Ben ineceğim. Nereye geldik kardeşim benim? Ve merkeze geldik. Arkadaşlar bu arada polis değiş polis merkezinde büyük bir değişiklik olmuş. Bir de bunun altına girebiliyorduk ya. Uzun zaman oldu arkadaşlar, hatırlamıyorum bile. Nasıl giriş yaptığımızı falan. Buna mı basıyorduk? Nereye basıyorduk? Açalım arkadaşlar, sorun yaratmasın. otuz sekizde park yeri var. No, otuz sekizde güvenlik yeri var. Arkadaşlar bakın, oyun kapanmasına rağmen her taraf Türk, görüyor musunuz mu? Baksana çete. Her taraf Türk oğlum. Baksanız arkadaşlar, polis merkezi bayağı bir değişmiş. Hastane de değişmiş. Bakın. Burada silahları falan alıyorduk. Alıyorduk. Alıyorduk ne ya? Neyse. Hapishane bir lüksleşmiş yani. Şimdi arkadaşlar basket oynadığımız yere geliyoruz arkadaşlar. Burada bir değişiklik olmuş mu? Yerler falan değişmiş. Hatırlıyorum az çok. Ulan çok özlemişim ben Roblox'u. Mesela böyle bir silah alsam. Arkadaşlar gerçekten Roblox'u çok özledim. Ve arkadaşlar kendi Roblox'uma, kendi karakterime kavuştuğuma çok sevindim arkadaşlar. Oha, şu arabayı çok merak ediyorum. Bu nasıl araba lan? Evet arkadaşlar, Roblox'a böyle bir araba gelmiş. Ben bilmiyorum çünkü bir yıldır Roblox kapandığından beri altı Ağustos iki bin yirmi dörtten beri Roblox'a giriş yapmadım. Ya bu arabanın hızı neden bu kadar ya? Maksimum yapalım. Şimdi bir de otuz Robux veremem arkadaşlar. Kazıklıyorlar beni burada. İskeleye giriş yapmış bulunmaktayız. İskele mi vardı lan burada? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Denizi hatırlıyorum. Deniz vardı. Deniz olduğunu hatırlıyorum arkadaşlar.
Başka da bir şey hatırlamıyorum. Şimdi arkadaşlar hazırsanız Jenga'ya giriş yapabiliriz. Ayrıl dedim. Ayrıl dedim. Evet arkadaşlar, şimdi Jenga kapanmadıysa Jenga kapanmadıysa arkadaşlar. Aa, Hide and Seek vardı değil mi? Ben bunu çok seviyordum. Katılacağım lan Hide and Seek'e. Arkadaşlar ben bir aralar bu oyunun bağımlısıydım. Gerçekten bağımlısıydım. Loading falan diyor arkadaşlar. Giriş yapsın. Ben mi ebeyim gerçekten? Ben mi ebeyim? Ben mi ebeyim? Ya oğlum şaka mı yapıyorsunuz ya? Şaka mı yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne zaman başlıyor arkadaşlar? Ben mi ebeyim? Ben neyim ya? Ha arkadaşlar şeymiş. Bekleyeceğiz. Ebe A F K mı lan? Ebe A F K bu arada. Aa, noob. Arkadaşlar benim kullandığım karakter, ay benim kullandığım V P N'den dolayı arkadaşlar şey olabilir, benim karakterim gelmeyebilir arkadaşlar. Bakın burada bile Türk var değil mi? Bakın mesela şurada bir tane oyuna katıldı diyor. Oyundan ayrıldı diyor. Oyuna katıldı. Chat. Chat yazdım. Bakalım bir şey diyecekler mi arkadaşlar? En büyük G S yazacağım. Arkadaşlar öyle bir özledim ki Roblox'u. Herkesin hayalidir bu arabayı olmak, al- almak. Arkadaşlar bu ne ya? Ben böyle beklemem. Hemen ayrıldım. Daha sonra arkadaşlar inceleyeceğiz. Hemen Jenga'ya girelim. Aa, Doors Türkçe. Doors'a gireceğiz. Aa, bu şeydi. Gemi yapma oyunu değil mi? Jenga neyle yazılıyor? Jenga yazalım bir. Jenga yazdık. Böyle Jenga mı yazdım? Neyse. Lan ben C ile yazdım abi. Bakalım var mı? C ile yazdım arkadaşlar. Love vardı çok. O Jenga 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 gir gir gir. Gir arkadaşlar. Allah'ım inşallah odur ya. Değişmemiştir. Vallahi billahi bu. Arkadaşlar benim kullandığım V P N'den dolayı karakterim böyle. Oo arkadaşlar. Ulan çok özlemişim. Yeminle çok özlemiş. Özlemişim ya.
Evet arkadaşlar, iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Ufak bir işim vardı. Ulan bu sesi çok özledim ya. Arkadaşımla ne oynardık biz bu oyunu ya. Öyle böyle oynamazdık arkadaşlar. Arkadaşımın ismi Kuzey arkadaşlar. Biz bu oyunda çok kraldık arkadaşlar. Hep birinci falan oluyorduk biz bu oyunda. Çok özlemişim. Bir tane de futbol oyunu vardı arkadaşlar. Hadi bitsin artık ya. Allah Allah, iki saat sizin bekleyeceğim. Arkadaşlar V P N'den dolayı karakterim gelmiyor. Brookhaven'a geliyor sadece. Onun sebebini de öğrenemedim arkadaşlar. Doors'ta falan bu karakterle oynayacağız. Ya hadi eğlenin ya. altı kişi kaldı. Bakın arkadaşlar, ben bu turda birinci olana kadar oynayacağım. iki kişi kaldı. Evet arkadaşlar. Sen kimsin kardeş? Bakın benim gibi bir tane daha noob ama bu karizmalı. O yüzden arkadaşlar karakterimi şey yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bir kişi kaldı lan. Aa, oraya atla. Oo, kazandı. Kazandı arkadaşlar. Lütfen biz başlangıç turu diyor. Hadi biz gidelim. Ha yes, tamam tamam tamamdır arkadaşlar. Şimdi ebemiz orada. Topu ne olacak arkadaşlar? Atacak. İnşallah atacak arkadaşlar. Oğlum ebe A F K demeyin bana. Valla ebe A F K ise çok sinirlenirim. Bu çocuk neden atmıyor ya? Aa, atıyor atıyor. Tam geldi arkadaşlar. Bir şey oldu. Onu, <gasps> onları satayım. <laughs> Ne oluyor lan? Ne atıyor bu çocuk bize? Yerinden oynuyoruz. Hadi kardeşim. Onu. Bu nasıl can? Hayır ya oğlum, çocuk hepimizi eledi. Çocuk bir bombada hepimizi eledi. Tebrik ediyorum çocuğu. Noob Buğra Şık burada arkadaş. Atıyor atıyor. Bence aşağıdan vuracak. Geçenki nasıldı? Bir şeyler alıyor şu an. Arkadaşlar ben varken o yükseltiyor şeyi. Vay çakal. Bizi vuracak. Of. Of of of. Of, of. Ölme ölme ölme. Ölme. Öldüm. Ölmedim pardon. Beş kişinin arasından kaldım. Bak Q var. Come on come on. Bak Q var. Oh. Lan. Oha.
Yaptım ben. Allah kahretsin. O kardeşimiz bir yer bulmuş. Aa, oğlum akıllı kardeşim benim. Bak bari. Tamam tamam. Onun tuş yeri yok. Ha, bir alt yerde var. Arkadaşlar üç kişi kaldık. Duvarlara böyle yapacağım arkadaşlar. Mantıklı oluyor. Aga be. Hadi ya. Ben oyunu çok eğlenceli buldum. Derken. Abi lütfen beni vurma ya. Ne oluyor lan? Ya hadi. Abi bizi vuracak bu. Oo, meteor atıyor. Hayvan herif, meteor ne? Evet arkadaşlar. Arkadaşımız atıyor şu an. Arkadaşımız sıfır. Oha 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 oha. Ya yo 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 ya. Ya o kadar kişi arasından benim vur. Asla, aslında o kadar kişi de değil de neyse. Burada bir ebe olur muyuz? Olmadık. Evet arkadaşlar, bu turda bitsin, kapatacağım videoyu. Gerçekten Roblox'u inanılmaz ama inanılmaz ama inanılmaz ama inanılmaz ama çok özlemişim Roblox arkadaşlar. Evet, ben bu delilik yapacağım ve buradan atlayacağım dermişim. Bir şey değil mi? Neyse. Aa, bu kardeşimiz ne yapmaya çalışıyor? Aa, düştü biri. Salak, niye düştün? Mal mısın sen? Baksana aşağıda cesedi yatıyor. Oo. Ebe oyundan mı çıktı yoksa? Hemen chat'e yazalım. Ebe. Dur ebe. Ebe ezik misin? Ezik. Ezik. Ebe ezik. Ebe ezik yazdım arkadaşlar. Oh, hadi kardeşim, hadi kardeşim. Vur artık be. iki yüz kırk saniye kişiyi vurması şaka mı?
Baksana abi. Neyse arkadaşlar, bu oyundan da çıkabiliriz artık. Ama bir tur daha mı? Bir tur daha yapalım. Oo, ebe iyi başlangıç yaptı. Oha oha oha, dur dur dur. Dur, ne oluyor ne oluyor lan, ne oluyor? Of of of. Duvara dayan, duvara dayan oğlum, ne oluyor? Duvara dayandım. Millet orada bekliyor, ben burada bekliyorum. Arkadaşlar, ebe bir türlü isabet ettiremedi. Ebe tam bir ezik. Oğlum. <laughs> Ya ben de buraya düştüm abi. Ebe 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 ebe. Oha oha, ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor lan? Of. Dört kişi kaldık arkadaşlar. Of of of. Atla. Duvarda bekle. Duvar gitti. Şurada bekleyeceğim. Of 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 of. Neyse arkadaşlar. Adamın hedefi tam da biziz. Adam meteor yardırıyor ya. Oha oha oha, yapma yapma kardeşim, yapma. Oha, adam fırlatıyor. Bitsin artık şu. Teşekkürler kardeşim benim ve oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Arkadaşlar, oyundan ayrıldım. Ayrıldım. Evet arkadaşlar. Gerçekten bir yıl aradan sonra oyuna girmek çok değişik hissettirdi. Şu an çok mutluyum. Görüşürüz. Bay bay.